Gıda sektörü bayağı bir güven isteyen sektör bu saatten sonra. İstedikleri ürünleri güvendiği yerden alsınlar. Hijyen şartlarına dikkat etsinler. 1983 yılında bu Şirinköy'de, yani İstanbul'un biraz kenarı olmakla beraber burada dünyaya geldim. Aslen Selanik göçmeniyiz. Atalarımız, dedelerimiz oradan buraya göçmüşler. Aslında ben sanayide yetiştim yani. Daha çok torna tesviye üzerine bir 20 küsur yıl kadar sanayinin içinde oldum. Aslında yeniyiz yani, işletmemize daha bir yıllık. Dedik ki biz nasıl köyümüze hem hizmetle ilgili bir faydamız olsun hem de kendimizi daha böyle idame ettirebilmek için böyle bir karar aldık. Halihazırda bir besi çiftliğimiz de var. Kendi yerimiz var aşağıda. İnsanlara taze et sunabilmek. Aynı zamanda işte köyümüzün içinde böyle bir yemek yeri yok. Tabii ki her mesleğin olduğu gibi bu mesleğin de zor yanları var. Mesela şimdi her zaman öncelikle bizim en kırmızı çizgim hijyen olmak. Bu bir. İnsanlara taze et sunabilmek, eti bozmamak, işte ete hile karıştırmamak, insanlara güzel sunum yapmak. Onun gibi şeyler yani. Tabii ki bu gıda sektörü seçtik ama sektörlerin içindeki en zor olanı seçmişiz diyebilirim. Oluyor yani, mesleğimi seviyorum. Zaten bir insan sevdiği işi yapmalı yani. Sevmesen de yapamazsın bu işi. Buradan bir şey aldı veyahut da yedi. Ondan sonraki geri dönüşler güzel olduğu zaman mutlu oluyorum. Güzel geri dönüşlerde sürekli mutlu oluyoruz. Yapsa da başarılı olacağına inanmıyorum yani. Neden? Çok arkadaşım var bu mesleğe girip de bıraktığını. Tabii ki içlerinde sürdürülebilir olanları da var ama özen gösteren bir meslek yani. Çok özen göstermeniz lazım. Kasabın bünyesinde bulunması gereken taze et, işte dana, kuzu, tavuk, hem bunların spesiyellerini tezgahımızda sergiliyoruz hem de ürünlerimizi pişirip insanların hizmetine sunuyoruz. Aynı zamanda bir de ayda iki kez bizim taze kesimimiz var. Kendi işletmemizdeki danalarımızı kesiyoruz. İnsanlara toptan ya da parakende hizmetleri de sağlıyoruz. Hepsini reyonumuzdan müşterilerimiz seçtiği ürünü pişirebiliyoruz. Bence ilk önceliği sabır, sürdürülebilir olmak. Yani nasıl desem istikrar. Yani istikrar çok önemli. Tam da bu noktada işte en önemli şeyi unutmuşuz. Yani güvenilebilir olmak, insanların güvenini kazanmak. Biz bunları yavaş yavaş kazandığımıza ve kazanacağımıza, daha çok kazanacağımıza eminim. Çünkü bizim lügatımızda öyle sığır aldın, dana diye sattın veyahut da işte tarihi geçmiş ürünler veyahut da ete başka bir hile karıştırmak söz konusu olamaz. Bu saatten sonra da olmasını da istemeyiz yani. Kurban sezonundan sonra belirli bir zamanlarda kesimlerimizi yapıyoruz. Mesela şimdi 11. aydan sonra ta ki Ramazan sonuna kadar kesimlerimiz olacak. Müşterilerimize zaten ona göre sosyal medya ve iletişim mecralarından onlara şeylerimizi servis ediyoruz, haberlerimizi atıyoruz. Onlar geri dönüş yapıyorlar. İşte şeylerini söylüyorlar, siparişlerini WhatsApp üzerinden falan yazıyorlar. Biz topluyoruz, ona göre teslim ediyoruz. İletişim olarak Paşaköy Et Izgara Google'da da hesabımız var. Aynı zamanda telefon numaramı da vereyim isterseniz. 0530 516 24 54. Sancaktepe Paşaköy dediğiniz zaman zaten küçük bir yerimiz. Burada zaten bir tane biz burada biriz, tekiz yani kasap olarak, kasap ızgara. Burada bize ulaşım rahat yani. Buraya geldiği zaman bizi istediği zaman bulabilirler.